Sıradaki konuğumuza gidiyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'leyiz. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Erencan da altını çizdi. Amerika'nın ve Japonya'nın petrol rezervlerinde bir ortak hamlesi söz konusu. Çin de aslında burada yine oyunculardan biri ve bu konuda birlikte bir rezerv satışı yapmaya hazırlandıklarını biliyoruz. Öncelikle bu haberi nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında bu son dönemde gördüğümüz emtialar üzerinde alınan kararlara benzer paralellikte olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce bunu alüminyumda görmüştük, bakır fiyatlarında görmüştük. Çin tarafında özellikle satışların yapıldığını, rezerv satışlarının yapıldığını görmüştük. Sadece petrol tarafında değil tabii ki, yani endüstriyel metaller tarafında vardı bu. Tarım emtiaları tarafında vardı. Rusya'da keza aynısını gördük. Şimdi tabii petrol fiyatlarında çok ciddi bir yükseliş olunca, enerji emtialarında ciddi bir yükseliş olunca buraya da bir müdahale geldi. Burada tabii Amerika'nın hamlesi kritik. Çünkü Amerika petrol fiyatlarının yüksek olmasını isteyen ülkelerden bir tanesiydi. Çünkü kaya gazı petrolünün ve ham petrolün üretim maliyetleri oldukça yüksek Amerika tarafında. Bu anlamda yüksek petrol fiyatları Amerika'nın işine geliyordu ama özellikle son dönemde artan enflasyon etkisi, Rusya, Çin gibi ülkelerden gelen baskılar ki artık burada dünyayı küresel anlamda küresel enflasyonu besleyen duruma gelmiş bir durumda. Bu neden dolayı da artık başladı. Bunun etkisini de zaten Amerika ile birlikte görüyoruz. Son OPEC kararına rağmen petrol fiyatları yukarı gitmekte zorlanıyordu. Burada son vaka sayılarındaki artışla birlikte rezerv haberleriyle bir geri çekiliş oldu. Bundan sonra buradan gelecek açıklamaları göreceğiz. 78 seviyesi Brent petrol tarafında kritik. Tabii ki rezervlerdeki satışlar önemli ama biraz önce Erencan Bey de bahsetti. Bunlar sadece belli bir süre stoklardan satışı sağlayabilir. Talebi kesmek için, kalıcı bir talebi engelleyebilmek için OPEC kararları önemli. OPEC tarafından arzda artış olmadan petrol fiyatlarında kalıcı bir düşüş zor gibi gözükmekte.
Bir de ABD Başkanı Joe Biden'ın yarın enflasyonla mücadele konusunda bir yapacağı konuşma söz konusu. Burada petrol fiyatlarına bir başlık atılır mı atılmaz mı bir soru işareti. Bunun yanı sıra 1 trilyonluk imzalanan paket var ve buradaki likidite bolluğuna yapılan yorumlar. Aynı zamanda enflasyon uyarıları yine mevcut. Cumhuriyetçiler kanadında da görüyoruz. Hem paket tarafını hem şu anki mevcut enflasyon tablosunu nasıl değerlendirmek lazım? Şu anki çerçevede neler söylersiniz Amerika özelinde?
Yani enflasyon vurgusu kaçınılmaz gözüküyor zaten. Şu anda gündemdeki en önemli konulardan bir tanesi. Biz burada bahar aylarında enflasyon, olası enflasyon riskinden bahsederken şimdi artık bütün dünya bunu konuşmaya başladı. Başkanlar bunu konuşmaya başladı ki burada Merkez Bankası zaten enflasyona yönelik endişelerini dile getirmişti. Burada Biden'ın bir adım daha öteye gidebileceğini tahmin etmek zor değil. Burada petrol fiyatlarına değinir mi? Direkt olarak petrol fiyatlarına değinmese bile enflasyonu tetikleyen en büyük unsurlardan bir tanesinin enerji fiyatları olduğu bir gerçek. Bununla ilgili açıklamalar geleceğini tahmin ediyorum. Tabii ki bu da petrol fiyatlarını baskılamaya yeter mi? Tam tersine enflasyona yönelik endişeler varlık fiyatlarını ciddi anlamda yukarı tetikler duruma geldi. Özellikle borsalardaki son dönemdeki alımları da görüyoruz. Buna enflasyonun etkisi diyoruz. Japonya uzun dönemden sonra enflasyonu yaşama noktasına geldi. Keza Avrupa'da büyüme sıkıntıları vardı ama enflasyonla beraber burada da ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Artık günümüzün en önemli konusu haline geldi. Buna kalıcı çözüm bulabilmek için artık arz talep dengesine mutlaka sağlanması gerekiyor. Çünkü tedarik zinciri sıkıntıları, pandemi etkisi ve likidite ciddi anlamda bunu bozmuş durumda.
Bir de FED tarafına bir parantez açacak olursak Powell'ın görevine devam edip etmeyeceği merak konusu. Öte yanda Brainard öne çıkıyor ve burada da Biden'ın yapacağı seçim partiler üstü bir yol izleyecek mi? Bir test minvalinde de olacak diyebiliriz belki. Farklı da görüşler var konuyla ilgili. Wall Street'i düzenleme konusundaki sert duruşu nedeniyle ilerici demokratlar daha çok Brainard'ı işaret ediyor. Powell tarafındaysa ekonomiyi daha sıcak yönettiği ve düşük ve orta gelirli topluluklarda iş piyasasının büyümesine katkı sağladığı gibi yorumlar var. Şu an siz nasıl değerlendirirsiniz? Hem gelen yorumlar doğrultusunda eğilimleri hem de Biden'ın izleyeceği adımların önemini şu anki durumda.
Açıkçası yorumlar katılmamak mümkün değil. Yani Powell'ın daha çok güvercin olduğu, piyasalara paralel hareketi, piyasanın istediğini veren bir Merkez Bankası Başkanı olduğu açık. Brainard'ın bu noktada bir miktar daha sert olabileceğini söylemek mümkün ama burada asıl önemli olan herhalde Amerika politikasının nasıl şekilleneceğidir. Çünkü merkez bankaları her ne kadar bağımsız olsa bile iç politikalara göre ve maliye politikalarına göre bir miktar uyumlu giderler. Bu anlamda pandemi krizi esnasında tabii ki Powell oldukça güvercin bir portre çiziyordu. Çünkü zaten maliye politikaları çok fazla güvercindi. Şimdi yavaş yavaş ekonomiler sert kapanma, likiditeler azalmaya başlayacak. Daha sıkı para politikalarına geçilmeye başlayacak. Bu da yeni gelecek, eğer seçilirse, <laughs> Brainard seçilirse bu da daha sıkı para politikaları demek, maliye politikaları demek. Bu da bir miktar daha sıkı, daha şahin Merkez Bankası Başkanı olacak demektir.
Powell'da kalsa önümüzdeki dönem içerisinde ben bir miktar daha şahin olacağını düşünüyorum. O anlamda evet, tarz olarak birbirinden farklılar ama asıl önemli olan burada Amerika'nın kendi iç politikaları ve küresel politikaları buna paralel olacağını söyleyebiliriz. Ama her halükarda yeni seçilecek Merkez Bankası başkanlarının ben bir önceki Merkez Bankası başkanlarına göre bir miktar daha şahin olacağını düşünüyorum. Powell veya Brainard'dan bağımsız, Amerika veya Avrupa'dan bağımsız olarak diyebiliriz.
Doğrultuda son gelişmelerin emtia tarafındaki yansımalarını nasıl değerlendirirsiniz? Hem altın tarafında hem tahvil tarafında nasıl yansımalardan söz edebiliriz?
Şimdi burada enflasyon fiyatlamasının net olarak ons altın üzerinde yansıdığını söyleyebiliriz. 1832 seviyesi son gelen enflasyon verileriyle birlikte yukarı yönlü geçildi. Bir üstteki direnç seviyesi olan 1868 seviyesi denendi ve oradan geçemeyerek satışlarla karşılaştı. Bu anlamda 1832 seviyesi önemli. 1868 geçilirse yeni bir yükselen trend başlamış olacak ons altın tarafında. Bunun da en büyük nedeni özellikle enflasyon korkusu. Enflasyon korkusunun yavaş yavaş küresel piyasalara yayıldığını, Türkiye'de dahil bunun etkisinin hissedildiğini görüyoruz. Özellikle riskli varlıklarda bunun etkisini net olarak görebiliriz. Bu etki kaçınılmaz gözükmekte. Diğer taraftan bakarsak, belki çok kısaca tarım emtialarına değinecek olursak, özellikle son dönemde enerji maliyetlerindeki artış, gübre fiyatlarındaki artış burada tarım emtialarını da olumsuz olarak etkilemekte, maliyetler artmakta. Bu maliyetler de maalesef fiyatların üzerine eklenmekte, fiyatların yukarı doğru yönelmesine yol açmakta. Yavaş yavaş bir kısır döngü içerisine girmek üzereyiz. Bunu aylardan beri işaret ediyorduk zaten böyle bir riskin bulunduğunda ama maalesef küresel anlamdaki oyuncular bunu görmekte bir miktar geç kaldılar diye düşünüyorum. Kısa yavaş yavaş bir kısır döngü içine gidiyoruz maalesef.
Evet Zafer Bey, bir yanda da çip krizi sorunu devam ediyor. JP Morgan'ın güncel yorumları var. O da 2022 yılında da devamının öngörülebileceğini söylüyor yaptığı değerlendirmede. Şu anki tabloda çip krizini nasıl konumlandırırsınız? Farklı sektörlere yansımalarını takip ediyoruz aslında epeydir. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki çip krizine baktığımız zaman aslında birçok sektörü etkileyen unsurlardan bir tanesi. Özellikle otomotiv sektöründe etkisinin çok net olduğunu söyleyebiliriz. Bunun anlamda özellikle endüstriyel metaller tarafında da etkisinin olduğunu söylemek mümkün. Peki bu kısa vadede giderilebilir mi? Maalesef kısa vadede giderilmesi oldukça zor. Çünkü bir tarafta çok hızlı büyüyen ekonomiler, bir tarafta artan talep ve dolayısıyla da tedarik zinciri sıkıntıları maalesef çip krizinin büyümesine yol açtı ve bu krizin Tedarik zinciri sıkıntılarının giderilmesi öyle bir anda, bir ay içerisinde, 3 ay içerisinde sonlandırılabilecek bir durum değil ki bunun etkilerinin zaten önümüzdeki yıl içerisinde de devam etmesi bekleniyor. Birçok şirkette üretimi durdurma aşamasına gelecek kadar etkisinin olduğunu söylemek mümkün. Bu anlamlarda baktığımız zaman aslında küresel anlamda ciddi bir sıkıntının içerisinde olduğunu ve bu sıkıntının birbiri içerisine iç içe geçmiş şekilde olduğunu görüyoruz. Yani çip krizine bakarken bunun sadece çip krizi sıkıntısı değil, diğer emtialar tarafında da gelen sıkıntılarla birleştiğini görüyoruz. Bu anlamda iç içine geçmiş ki burada mesela gübre fiyatlarıyla tarım emtiaların maliyetlerindeki artış, enerji krizindeki sıkıntılarla, enerji maliyetlerindeki artışlarla tarım emtialarındaki üretim maliyetlerinin artışı gibi bağlantıları da örnek olarak gösterebiliriz. İç içe geçmiş bu tarz emtialar arasındaki ilişki maalesef küresel anlamda birçok tedarik zinciri sıkıntısını bir araya getiriyor. Bunu daha önceki senelerde veya daha önceki 10 yıllarda bu kadar net olarak hissetmiyorduk. Pandemi maalesef bunun net olarak ortaya çıkmasına yol açtı. Bu da aslında ekonomilerin, küresel ekonomilerin ne kadar kırılgan olduğunu gösteren unsurlardan bir tanesi. Tabii bunu herkesin tahmin edebilmesi, öngörebilmesi söz konusu değildi. Fakat önlemlerin geç alındığını söylemek mümkün.
Evet, Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız, değerli yorumlarınız için sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlere eşlik etti değerli izleyenler. Noktalıyoruz burada küresel bakışı, kısa bir ara, ardından gün sonuyla Ekotürk'ten ayrılmayın diyelim. Hoşçakalın.